Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videosa karşılanıyorum arkadaşlar. Uzun zaman sonra video çekemedim. Biliyorsunuz ki biliyorum. Haklısınız. Önce video çekemedim. Onun için de söz veriyorum. Bir daha bırakmayacağım. Devam edeceğim. Güzel bir yeni bir şarkı daha var. Onun Rüya şarkısı var. Onun için söylemek istiyorum sizin için bir haber. Hiç konuşmadım. Sizin için güzel bir şarkı olacak. Onu düşünüyorumdur. Onun için ne yapmak gerekiyor? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımıza beğenmeyi unutmayın da. Like butonuna basmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Deneyimine onun için yapmayı unutmayın. Sizin sevdiklerime canısı feda olsun. O zaman şarkı Rüya olsun. Sensiz annem sordum. Ama yapamam çok zor. Bıktım senin gibi. Gel gelmek olsun. Tek bak istersen. Gözümü konuşun o yeter. Sessizce kal uzaklaş birçok da göklerde yoksun. Hayal hepsi olsun. Gözüne sanki o harita gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayal hepsi oldu. Gözüne sanki o harita gibi bakıyorsun. Rüyasında bir yol, çünkü biliyorsun. Sen vazgeçti bizden tek sen kalbimi içinde. Rüyasında bir yol, düşürüyorsun. Sen vazgeçti bizden tek sen kalbimi içinde. İstediğin yanında da ama dönemiyor. Bakın da zor unutmak, dönemi zor. Tekrar bak istersen, nasıl mutlu olacak o yeter. Sessizce kaybolsak da birçok da gözler yoksun. Hayal gibi olsun.
Gözünü sanki o hayalete gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayaletin olsun. Gözüne sanki o hayalete gibi bakıyorsun. Rüyasını biliyorum, güçlü bulamıyorsun. Sen vazgeçti bizden tek sen, kalbimi çiftten. Rüyasında biliyorum, güçlü bulamıyorsun. Sen vazgeçti bizden tek sen, kalbimi çiftten çiftten ey. Tek sen kalbimi çiftten. Kalbimi çiftten. Rüyasını biliyorum, güçlü bulamıyorsun. Sen gazetesi bir tek sen kalbimi çiftten. Rüyasını biliyorum, güçlü bulamıyorsun. Sen vazgeçti bizden tek sen, kalbimi çiftten. Arkadaşlar bu kadar izlediğiniz çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı yorum yazmayı ya da diğer videolara bakabilirsiniz. Oradan da yapmak gerekiyor hemen söylüyorum. Hem gerçek kanal sitesi tarafından abone olabilirsiniz. Benim tarafımdan Atalay TV'den orada abone olabilirsiniz. Bir de Enes kanalında takip etmeyi unutmayın. Sevinci kanalında Enes kanalı onu takip. Benim de Enes kanalına takip. Onun için de bakmanın dilini diyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.